Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki bölümdeyiz şu anda. En son ne yapmıştık? Bu gövde kısmını yapmıştık. Zırhının olduğu yeri birazcık üstündeki detayları silmiştik. Kendi detaylarımızı eklemiştik. Aslında fazla bir detay eklemedik ama şimdi ekleyeceğiz onları. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben objemi alıyorum. Bunu yaklaşıyorum. Bunu kapatalım. Silelim bunu. Tamam. Şimdi nerede kaldık arkadaşlar? Burada demiştik ki en son zırhının boyunlu kısmını çıkartıp şöyle baktığımızda neler var? Şu kenarları birazcık yukarı doğru kalkıyor. Şu boyunluk kısmı var biraz. Bunlara birazcık el atıyor olacağız. Bunun şeklini biraz değiştirdik. Yumuşattık derken zırhı bize bu şekilde kabaca çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bu zırhını tamam kabaca yaptım ama bazı parçalarını bunun eklemem lazım üstüne. Yani şurayı görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Shift tuşuna basılı tutuyorum. Bir tanesinden. Yukarı doğru çektiğim zaman bakın arka arkaya geliyorlar. Yani şu demek oluyor. Hangi sırayı yapıyorsanız, yani şu sıra dediğimiz şey, bakın bu hangi sıra dediğimiz yer var ya, hangi sırasını diyorsunuz şu anda kafanızda. Arkadaşlar şu sırayı seçtiniz. Bu devam ettiğim sırayı kolay bir seçme yöntemi var. Kontrole basılı tuttunuz. Shift'e bir kere basıyorsunuz. Yanındakine bir kere basıyorsunuz. Bu sürüklenip geliyor. Bir daha kontrole basmanıza gerek kalmıyor. Bu basit bir pratik yöntemi. Şimdi gelelim buraya. Şimdi şurada şöyle bir yer var. Bu yeri benim şey, şunu alalım, bunu bunu alalım. Şöyle yukarı doğru kaldırıyorum. Bunu da yukarı doğru kaldırıyorum. Bakın formunu devam etsin diye yapıyorum bunu. Bunu böyle yaptım. Bunu da şöyle yaptım. Yaptım. Yaptım oldu diyeceksiniz. Yaptım oldu diyeceğiniz bir karakter. Öğrendiğinize eminim. Boş çocuklar değilsiniz. Zeki çocuklarsınız. Devam, devam. Durmak yok. Çalışacağız. Tabi arada oyun oynayacağız. Ben hariç. Burada Extrude diyorum arkadaşlar. Extrude'a bastım. Extrude aldı başını gitti. Böyle buralara doğru bakın böyle gitti. Şimdi neden gitti biliyor musunuz? Eğer ki ben Extrude düğmesinin butonunun üstüne basmış olsaydım böyle dururdu. Üzerine geldiği zaman böyle çıkardı. Bunu şöyle sürüklediğim zaman istediğim gibi mouse'la ileri geri yapabilirdim bunu. Bu çok zor bir yöntemdir. Onun yerine alternatif olarak arkadaşlar onun üzerine basmak yerine hemen yanında, bakın şöyle hemen yanında Settings kısmına bir kere basıyoruz.
Kaç milim çıkmak istiyorsun? Bana sorduğu şey şu. Sana kaç lazım diyor. Ben de diyorum ki ona bir göreyim bakayım kaç lazım olduğunu. Şöyle bir kere bir yap diyorum. Bakıyorum bir milim çıktı yukarıya. Diyorum ki bir milim çok fazla. Geri alıyorum bunu. Alıyorum. Biraz daha alıyorum. Bana buradan kaç lazım olduğunu kendi böyle göz kararıyla şöyle gösterdim kendime. Dedim bana bu kadar yeter. Dedim. Tamam. Şimdi bakın. Şurası görüyor musunuz? Burada bir etkisi olmadı. Buradan baktığımda bunun bir etkisi yok. Ama buradan baktığımda yana doğru etkisi var. Yani bu lokal olarak şöyle yukarı çıkmış. Bana öyle bir lazım ki bunun her yerinden aynı şekilde dışarıya doğru çıksın. Extrude etsin. Extrude etmek yukarı kaldırmak, arttırmak gibi bir terimi var. İngilizce, Türkçe terimleri farklı olabiliyor. O yüzden İngilizce olarak extrude diyorum. Extrude kabartmak, yukarı çıkartmak, yükseltmek. Sözlük anlamlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Birçok farklı terimi var. Benim için extrude extrude'dur. Bitti. Evet. Şimdi bak. Şuradaki ayara diyor ki bu. Extrude polygons group diyor. Yani bunu grup halinde bir yöne çek diyor. Peki ben bunun üzerine bir kere basarsam lokal diyor, normal diyor, by polygon diyor. Ben diyorum ki lokal diyorum. Olduğu yerden hepsi kendi ekseninde dışarı çıksın diyorum. Bakın gördünüz mü şurayı? Lokal yaptığımdaki fark ile diğer farkı anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Diğerinde nasıldı? Poligon olarak hepsi hangi poligondan seçili olup da eksendeyse ona göre çıktı. Diğerinde ise lokal çıktı. Neyse ya ben ne anlatıyorum ki siz benden daha iyi anlıyorsunuz. Boş boş konuşturuyorsunuz beni burada. Şaka şaka. Devam arkadaşlar, buna tamam dedim. Sonra tamam dedikten sonra şunları siliyorum. Bakın bunlar kapalı ya. Bunları sildim. Silmemin sebeplerinden bir tanesi de ben bunu simetri verdiğim zaman şöyle düzgünce yapışabilsin. Tamam. Tamam. Devam. Şimdi diyorum ki şurada ben şöyle bir açıklık vermiştim. Yukarıya doğru böyle biraz yukarı kaldırmıştım diğerinde. Ben de diyorum ki bunu yukarı nasıl kaldırabilirim? Buna yukarı kaldırma etkisi verebiliriz. Nasıl verebiliriz? Ben target weld ile şunu şöyle indirdiğim zaman ne yapmış oldum bunu? Bakın yukarı kaldırmış etkisi vermiş oldum mu? Çok pratik. Ya, mouse'la tutup kaldırsam daha zor. Bunları tek tek alıp yapıştırıyorum. İsterseniz seri olarak da yapabilirsiniz bunu. Ama şöyle tek tek yaparsanız bunu hem eliniz alışır hem de bilmiyorum mouse'a olan bir şeyleriniz olur yani olur. Devam. Bak şimdi. Bu bastım. Target weld dedim. Yapıştırdım. Yapışıyoruz. Hepsi birbirine yapıştırıyoruz.
Tamam. Birazcık yukarı kaldırmış olduk aslında. Peki. Ben bunu böyle seçip R'ye basıp, R dediğimiz şey neydi? Bizim scale formatımız. Yani bakın şurada move, rotate, scale butonlarımız var. Ben scale'i seçtim. Bakın scale'i yukarı doğru ittirirsem şöyle. Tam bakın şu üçgeni görüyor musunuz? Tam ortasında ittiriyorum ki bunu her yere eşit bir şekilde dağılsın diye. Eğer ki Y ekseninde çekersem sadece Y'de uzar. X'e basarsam X ekseninde uzatır. Z'de basarsam Z eksenine göre uzatır. Ben onu olsun istemiyorum. O yüzden tam diyorum hepsi bir bütün halinde büyüsün. Hepsini bir bütün halinde büyüttüm. Anlıyorsunuz siz ya. Bakalım burada büyüler, büyümüşler mi? Büyümüşler arkadaşlar. Gayet de güzel büyümüş. Çok da fazla büyütmeye gerek yok aslında. Şöyle birazcık büyütelim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Bunu seçelim. Dur, şunu seçtim. Ben de diyorum ki bu onu büyüttük. Bu çizgiyi de küçültelim birazcık diyorum. Bakın buradaki çizgi vardı. Bunu diyorum ki sen küçül diyorum birazcık. Bak, küçüldüğü zaman bakın ne oluyor? Sadece bu eksende küçüldüğü için bakın buralar küçülmüyor. O yüzden bunu bu sefer şöyle küçültüyorum. Önden arkadan. Sonra yandan doğru küçültüyorum şöyle. Birazcık. Oluyor mu? Olmuyor. Böyle küçülür mü? Küçülmez. Neyse kalsın, bu çok problem değil. Bunu hallederiz, bir şekilde çözeriz. Elle yaparız onu gerek. Şimdi ben onu birazcık büyüttüm. Oradan birazcık arttırdım. Yani bu yanlardan birazcık daha taşırdım. Peki. Ben diyorum ki bu metali bunu bu şekilde kaldırdım şu kenarına. Orasını da kaldırdım. Şu kolları var aslında. Bu kollarını, şunları böyle bir şey yapmalıyız ki e, ne yapsak diye düşünüyorum. Yani onu boyayarak çözebilirim, boyamayarak da çözebilirim, farklı bir yöntemle çözebilirim. Bir şekilde halledeceğimiz şeylerden bir tanesi ama onu kolda çözeceğiz, şu an değil. Devam. Devam ediyoruz buradan.
Neresi var? Bu kenarı var demiştim. Şurası bağ-, burayı bağlayacağız demiştik. Burayı da bağlayacağız. Söz, söz verdiğimiz gibi. Şimdi şu eksenleri bir hizalayalım. Hepsi aynı hizaya gelsin. Ne, ne demiştik? Gezegenleri hizalayalım demiştik arkadaşlar. Gezegenleri hizalıyorum. Şöyle bir lokal yaptım. Alt Q'ya bastım. Bunu ne yaptım? İzometrik, e, isolation, isolation modu aldım. İzometrik başka bir şey. Aldım. Şunları birleştirdim. Bunları hepsini X eksenine getiriyorum. Tamam. Yapacağımız en güzel şeyi yaptık şu an burada. Şöyle getirdim bunu. Simetri diyorum. Buradan bakalım simetride ne çıkıyor. Simetride kabası bitti gözüküyor. Şöyle birazcık da aşağılardan baktığım zaman kabası bitmiş gözüküyor. Şu omuzlukları ayrı yapacağız. Şurayı ayrı. Şu görmüş olduğunuz zırhının parçasını yapıyor olmamız lazım. Şu göğüs kısmını yapacağız bunu. Bunu yarısını yapacağız. Yarısından sonrasını da simetrik olarak devam ettireceğiz. Yani benim ne yapmam lazım? Oraya bu şekilde bir şey çizmem lazım ki burasına bunu bir detay olarak ekleyebileyim. Şimdi aklıma iki tane şey geliyor. Bunu ya modeli boyayacağız ya da bunu modelin üstüne detay yapacağız. Ben burada boyama taraftarı değilim. Aslında hep boyama taraftarıyımdır. Ama şu anda burada boyama taraftarı değilim. Bunu biz obje olaraktan bunun üstüne yapalım. Yani şu görmüş olduğunuz bu logo kısmını biz obje olarak yapalım. Ne dersiniz? Tamam. Şimdi bunu alalım, çizelim diyorum. Buraya cut ile geliyorum. Bakın cut seçtim. Böyle gelmiş. Bunu böyle seçiyorum. Bunu böyle alıyorum. Şöyle bakayım. Kenarını aslında geliyor mu öyle? Gelmiyor. Şöyle yapayım. Geri alalım bunu.
Durun şimdi. Bunu ne yapalım biliyor musunuz? Bunu alalım. Bunu böyle yapalım. Bunu da buraya çekelim. Bunu şöyle ekranın yanına aldım. Yan tarafına iki D'yi, bir yan tarafına üç D'yi aldım. Güçlendirdim. Şimdi buradan bunu alacağım. Buna göre çizeceğim arkadaşlar. Baka baka çizeceğiz artık. Bir şekilde olacak. Şimdi diyorum ki ben şunu alalım şöyle. Buraya doğru yürütelim. Şöyle yürütelim. Şurada gelsin böyle yapsın. Bunu şuradan sonra diyelim ki şöyle yavaş yavaş bunu aşağı doğru indirelim. Şimdi bilmiyorum şu an tam olacak mı ama genelde işe yarıyor. Basıyorum. Olur mu? Çok mu yukarıda başlıyorum diyeceğim. Yo, değil. Şöyle bunu da böyle yapalım. Bir simetri yapalım. Şöyle simetri. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şeylerden bir tanesi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu burada bağlarken bazı burada poligonlarım vardı. Bunlar e, kötü poligon dediğimiz poligonlar. Bunları düzeltmek gerekebilir. Ben şu an onlarla uğraşacak mıyım? Uğraşmayacağım tabii ki şu anda. Çünkü e, baktığınız zaman bunu ona göre ayarlamam lazım. Bunu seçiyorum, bunu seçiyorum. Bakın şunları seçtim. Şöyle extrude diyorum. Şuna bir diyelim. Çok fazla çünkü. Şöyle yukarı doğru kaldıralım. Şöyle birazcık. Tamam. Birazcık da aşağı indirelim. Tamam. Şimdi buraya kadar güzel. Şöyle birazcık geri yapalım. Hı.
Tamam. Şöyle iyi. Şunu şuralarını seçtim. Siliyorum bunu. Sildim arkadaşlar. Şu kenarlarını görüyorsunuz değil mi? Şunları. Şuralarını seçiyorum. Kenarlarını seçiyorum. Sadece kenarlarını seçiyorum. Ama şimdi seçmeden önce arkadaşlar şimdi şunu şurasını bir temizleyeceğim. Çünkü burada bir karmaşıklık oldu. Karmaşıklık oldu kısmı şöyle. Bunu şöyle alıyorum. Bunu böyle alıyorum. Şimdi karmaşıklığı düzeltmeye başladık. Şimdi şunu da şuna bağlayayım mı? Bağlayalım bunu da. Bağladık. Bunu da böyle seçtik. Bu bazı kuralları var arkadaşlar. Kurallarından bir tanesi de olabildiğince quad dediğimiz bir teknik var. Quad dediğimiz şey dört tane vertex'in bir araya gelmesinden oluşan bir teknik. Şu görmüş olduğunuz triangle, yani üç tane nokta bir araya gelmiş. Hareketli yerlerde genellikle triangle'lar kullanılır. Ama genelde haritalamada, topolojide quad kullanmamız gerekiyor. Yani şu bir, iki, üç, dört, yani şu dediğimiz quad'tır. Quadro'dan gelsin aklınıza. Tamam. Bunu böyle bu şekilde ayarladım. Şimdi şöyle bakıyorum burada ne eksik diye. Kenarlarımı seçmiştim şurada. Tekrar seçeceğim. Seçiyorum. Şunu, şunu da seçtim. Bunu da, bunu da seçtim. Tamam. Şimdi bunları diyorum ki kenarlarını birazcık pah yapalım. Pah dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Böyle keskinliğini almak. Şöyle yakınlaşayım ben oraya. Bakın şurada çizgiler çıkmaya başladı. Ben bunu şöyle birazcık küçük küçük büyüteceğim. Şu biri bir sıfır yapalım. Tamam. Bakın ne oldu? Kenarlarını görüyor musunuz? Böyle keskinliği gitti arkadaşlar. Yanlarında keskinlik vardı. O keskinliği silmiş oldum. Haliyle kaldırmış oldum. Tamam. Bunu da bu şekilde yaptığımıza göre tamam diyorum. Buna, bunu da tamam dedikten sonra bakıyorum şöyle. Ne olmuş oldu? Kenarları kalkmış oldu. Ben bunu şöyle bir birleştireyim. Simetri diyeyim. Dedim. Şimdi bakın şurada bir bozulma var arkadaşlar. Şunda sıfır bir diyor ya. Bunda sıfır yanına bir sıfır daha koyun. sıfır nokta sıfır bir olsun. Tamam. Bu ne demek biliyor musunuz? Kaynaklama mesafesi. Şimdi bir olursa bir tolerans tanımaz. sıfır bir olursa ona bir tolerans tanır. Yani sıfır bir yakınındakileri çeker. Ama bir yaparsanız şiddeti çok güçlü olur. Çok daha böyle uzaktakini de bile çekebilir. O bunun tolere etmesidir.
Yani burada milimetre cinsinde aslında bakarsanız. Max biraz daha e, şöyle söyleyeyim, gerçek ölçülere yakın çalışır. Metre, milimetre, santimetre bu gibi şeylerle çalışırsınız. Siz. Yaptığınız modellerin bir santimetresi, milimetresi veya metresi var. Max genelde bu şekilde çalışmayı çok seviyor. Şimdi şuradaki kenarlarını ben bunu yumuşatacağım birazdan. Buna daha geleceğiz. Şunu bir silelim. Şu kenarı şuraya taşıyalım. Tamam. Şimdi şunları seçiyorum. Şöyle. Evet, seçtik. Şuradan ben diyorum ki grow diyorum. Dışarıya doğru biraz daha büyüyorum. Buna relax diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunu biraz yumuşatıp köşelerini biraz daha kırmamız lazım. Sessiz. Çünkü burada. Relax diyorum. Şöyle relax'ın kenarına bastım. Bakın biraz yumuşadı, gördünüz mü? Bunu eğer ki bire çıkarırsanız çok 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 yumuşatır. Bunu böyle yükseltirseniz de çok çok daha yumuşar. Ben ne çok yumuşasın istiyorum ne de diyorum ki çok fazla da yumuşamasın istiyorum. Tamamen orta karar bir şey bırakacağız. Bunu sıfır beş yapıyorum. Bunu da diyorum ki sen diyorum eğer diyorum birden yukarı çıkarsan diyorum çok fazla bozuluyorsun. Buralarını elle düzeltmem gerekebilir diye düşünüyorum. Şöyle tamam diyeyim buna. Ben bunu elle düzelteyim biraz. Düzeltebildiğim kadar elle düzelteceğim. Çünkü bazen bu tarz şeyleri elle düzeltmeniz gerekebiliyor. Ben genelde elle düzeltmeyi seven birisiyim. İlla elim değecek. Bakıyorum buna birazcık daha şöyle. Şimdi şurayı birazcık şişirelim derim. Bunu alalım. Şuradan nerede? Ne aradığımı bilmeden böyle bir şeyler yapıyorum sanki gibi geliyor. Seçtiğim yer edge. Şu edge'i alalım. Şunu birazcık çekelim. Şöyle. Edge dediğim, edge dediğim şey eksenler üzerinde çektiğiniz e, vertexler, edge'ler, poligonlar eksenler üzerinde hareket eder. Ona yarıyor. Ben de onları eksenler üzerinde çekiyorum. Birazcık daha böyle yana doğru şişireyim.
Bakıyorum, bunu birazcık daha şişireceğim. Gibi gibi olmaya başladı sanki biraz. Evet, gidiyor. Şimdi gelelim buraya. Simetri diyelim. Bakın şuradaki sıfır nokta sıfır biri görüyorsunuz. Bunu mutlaka yapın. Burası önemli bir detayı. Bakın. Şimdi sıfır bir de yaptığım zaman burada bir açıklık kalıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Buraya geri geliyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz buralar açık kaldığı için. Yani bakın şurayı görüyor musunuz? Şuradaki eksenle aynı hizaya gelmesi lazım bunun. Şuradan şunu bir kapatayım önce. Hı. Şimdi üsttekiyle bakın aynı hizaya çekiyorum. Bunu şu üsttekiyle aynı hizaya çekiyorum. Bunların hepsi aynı hizada olması gereken poligonlar. Bunun sebebi yan tarafta birleştirdiğiniz zaman bunların da birleşebiliyor olması. Aynı hizada olmaları çok önemli. Çekiyorum. Bakın ne kaldı? Şurası kaldı. Onu da hepsini bir hizaya çektim. Şimdi bakıyorum. Bunu şuradan bastım bir kere üstüne. Buraya geldim. Baktım kapanmış. Burayı da kapattık. Tamam. Şimdi ben diyorum ki aslında buna bir şeyler yapmalıyız. İçine bir şey yapmalıyız. Onun içine böyle bir şey eklemeliyiz. Bir şeyler yapabilmeliyiz. Tamam diyorum. Ekleyebiliriz. Güzel ekleriz. Eklemek bizim işimiz. Yapalım. Şimdi şöyle bir tekrardan bir göz gezdirdim. Ne yapabilirim diye şöyle ufak bir baktım. Ama bu kadar yeter. Şunu bir birleştireyim. Sağ bastım. Collapse all dedim. Bunu bir bütün haline getirdim. Şimdi şunu görüyorsunuz. Şunu şöyle bir seçelim. Acaba diyorum bunun içine birazcık çukur mu yapsam? Böyle biraz kabartı bir şey koyabiliriz belki. Yani kabartıdan kastım şöyle arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle yapalım. Bu arada şuralar açık kalmış. Onları bağlayacağız. Şimdi burada bakın şöyle bir yıldız vardı arkadaşlar. Ben diyorum ki bu yıldızı onun içerisine yapayım. Detay olsun. Bence olabilir. Yani bunun içerisine bir yıldız yapabilirim.
Nasıl yapabilirim? Bunu şöyle inset dedim. Şöyle birazcık daha büyütelim. Hı. Buna da diyebilirim ki extrude'dan sıfır bir diyelim buna da. Eksi sıfır bir diyelim. Olur mu? Hı, beğenmedim sanki. Ne yapsak, ne yapsak diye düşünüyorum hala. İşin içinden çıkamıyorum, iyi mi? Böyle mi yapsak yoksa hiç bu şekilde bıraksam mı? Ben bunu bu şekilde bırakayım. Şimdi şurada açıklıkları vardı arkadaşlar. O açıklıklarını kapatacağım. Bunları birbirine bağlıyorum. Burayı, buralar zaten açık kalmış. Onları da kapattım. Burayı da kapattım. Bunları bir bütün haline getirdim. Bakıyorum burada var mı açıklık? Buralarda yok. Şu bir, şu iki, şu üç. Başka açıklığım var mı? Yok. Kontrollerimi sağladım. Başka açıklıklarım yok. Şurayı birbirine bağlayacağım. Bakın şurayı görüyor musun? Şurada bir sırtta bir bozulma var. Bunu şöyle yapıp kapatıyorum. Orayı da birbirine bağlamış oldum. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Burada ne yapabiliriz? Benim detayım böyleydi. Bu şekilde bırakmıştım detayı. Benim o detayı birbirine bağlamam lazım. Kafama koydum. Uykularım kaçıyor. Artık oraya bir şey bağlamalıyım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ekranı bir bütün yapalım. Şöyle. Tamam. Şunu kapatalım. Şimdi tamam. Şimdi bunu burasını birbirine bağladım. Kemerlerini sildim, kaldırdım. Göğsüne işte bu e, logoyu ekledim. E, bunu da ona göre şekillendirmem lazım. Beraber halledeceğiz. O zaman ne yapalım? Bir sonraki bölümde arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın diyorum. Devam edecek.